En azından bitireceğiz. Peki şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? KSTUR hissesine bakacağız. Yalnız öncesinde SPK'nın bildirimini okuyoruz. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerekten. Bu arada şeye de bir bakalım. Hisseye daha önceden bakmış mıyız biz buna? Ne zaman bakmışız? Yeni baktıysak belki es geçebiliriz. Bunun kodu nasıldı? Bir saniye. Kodunu doğru yazıyor muyuz acaba? Kus yazdım bir saniye. Böyle miydi bu? Yok. Şuradan yazalım biz. Ben bunun kodunu hatırlayamadım arkadaşlar. Bir saniye. Kustur muydu bu? Neydi bunun kodu? Ha, kuştur, kuştur. KS tur. Yanlış yazmıştı bir saniye. Kuştur. Biz bakmadık herhalde buna ya. Bakmadık. O yüzden ben uzun zamandır da bakmadık bu hisseye. Evet. Biz buna bir bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu hissede ne görünüyor? Şimdi bu hissede benim görüntülediğim kadarıyla arkadaşlar tavan tavan gidiyor. Desteğine gelmiş, yolunu almış gidiyor gibi. Direncine bir bakalım. Şimdi hedef görmüş yalnız bu hisse. Kustur. Hedef görmüş, düzeltmesini yapmış, tepki alımını yapıyor gibi geldi bana. Onu söyleyeyim yani. Tepki alımı yapıyor, tekrar düzeltme yapabilir. Bilginiz olsun. Yani bu hisselere şu anda daha önceden koymamış olanlar şimdiden bence stop loss'la beklese iyi olur. Hissenin çünkü düşüşü bitmemiş gibi. Yani şurada trendinde kalmış. Bakın burayı bir kırsaymış, aşağıda desteğine gelirmiş. Performansı arkadaşlar yani dirençte yani. Şu anda da dirençte kalmış. Ben de stop loss'la beklense iyi olur bu hisseyle ilgili. Şu anda dirençte. Ya stop loss'la beklenecek bir hisse. Çünkü bu hisse arkadaşlar burada görmüş yani. Direnç görmüş. Yani hedef görmüş yani. Hedef. Hedeften kastım ne? Mevcut piyasaya göre yapabileceği rakamı yapmış zaten. En üst değerini yapmış. Yani onu nereden anlıyoruz? Onu ben çizmedim ama şöyle çizeyim siz de görün. Burası yani. Burasını yapmış. Şimdi bundan sonra ne olur? İşte tepki alımları vesaire gibi durumlar olur. Geri çekilirse arkadaşlar bakın burada dirençleri var. Destek ve dirençleri var. Şurada direnci var zaten. Burada da bir saniye direnci deme. Onu bir teyit edelim bir daha. Yani dirençlerine yakın seviyede. Yani burada takılabilir mesela. Bir tavan daha yapıp takılabilir. Bakın şurası direnç mesela. Güçlü direnç. Burada bile takılabilir. Bu hisselerin sağa solu belli olmaz arkadaşlar. Stop loss'la beklemekte fayda var. Aksi halde bu hissenin gelebileceği güzel destek seviyesi var. Zaten şu trendde takip ediyor. O trendi de söyleyeyim ben size. Bir saniye. O trend En güçlü desteğinden bahsedeyim hatta ben size. Bu hissenin en güzel alıcılı, yani güvenli yerleri, orada da bakılır tabii. En güvenilir yerleri buralar arkadaşlar. Düzeltme yaparsa tekrar destek seviyelerine çekilebilir. %40. Yukarıda da tehlikeli stop loss'la bekleme kaidesiyle %20'si var. Ama stop loss'la bekleme hiç belli olmaz. Ansızın tavan tavan yapabilir yani. Çünkü yaklaşmış, çok bir şey diyemiyorum. Dirençlerine çok yakın, bazen şey yapıyor. Tam dip yapmıyor yukarıda. Erken dönebiliyor panik satıştan dolayı. Çok tehlikeli. Yani yukarıda bir %20 var ama stop loss'la beklenirse var. Aşağıda %40 desteği var. Yani %40 şu destekten alan için sıkıntı yok. Sonuçta aldığı yer çok güzel bir yer. Her türlü para kazanır ama bu saatten sonra buradan hani %20 risk alıp devam edebilir misin? Edebilirsin. Yani gidebilir mi? Var mı kapasitesi? Var ama güven vermiyor hisse. Güven vermiyor. Bak burası çok güzel desteğiymiş zaten bunun. Evet. Yani dikkatli olmakta fayda var. Şimdi buna ben bir de farklı bir açıdan bakacağım bu hisseye. Performansını ben şey gördüm. Arkadaşlar dirençte tavan kapatmış herhalde, doğru mu? Tavan kapatmış ama performansını yansıtmamış bu hisse. Yani burada performansa bakamıyorum. Bakamadığım için, görünmediği için burada en fazla diyorum ki burada direnci var. Bak şu anda mevcut seviyesinde direnci var. Yani şöyle bir yükseliş var. Ondan sonra hemen direncine denk geliyor zaten. Bir ya da iki yükseliş. Yani bir tavan ya da iki tavan yapabilir. Ama güven vermiyor. %20 evet burada da gösteriyor. Burası çok sağlam direnç. Aşağıda da dediğim gibi destek seviyelerini koruyor. Hatta şöyle çizmek lazım buraya. Burada bir trendi var. En güçlü destekleri şuralar. Şuralar. Buradan da çizersek şöyle ki arkadaşlar. Buradan biraz daha net olur. Bakın şöyle bir aşağı yönlü trendi var. Burayı kırmış. Kırmış. Evet. Buradan da dönebilirdi mesela. Dönmemiş. Bakın kırmış. Burada da direnci varmış mesela. Kırmış ama burası çok sakat. Burası ara direnç. Burası ara direnç de burası sağlam direnç yani. Ara direnç nedir? Düzeltme yapabileceği yer. Ama düzeltme yapabileceği yer yani ara direnç o. Bazen kırıp geçebiliyor ama sağlam dirençte oraya önlem almak lazım yani. Evet arkadaşlar hala %20 yükselişi var. Performansı göremediğim için bir şey diyemiyorum. Stop loss'la beklemekte fayda var. %20'de ayağınız sorun çıkartabilir. Ben yazacağımı biliyorum aslında. Bu hissenin arkadaşlar 200'ler civarında bir direnci var. 200'ler evet. Kritik. Kritik 200'leri var.
200 lira evet. Psikolojik seviyede olabilir orası. Orada dikkat etmek lazım. Buradan itibaren dikkat etmek lazım. Aşağıda %40'a kadar hala desteği var. Düzeltme yaparsa %40'ı tekrar gösterebilir. İşte o da 100 liralar. 100 liralarla 200 lira arasında oynuyor hisse ya. Var mı böyle bir şey? 100 lira ve 200 lira. %100. %100 yani. Şimdi KSTUR aşağıda 100 lirası var. Ya araları vermeme gerek yok herhalde. 100 lirası var. Yukarıda 200 lirası var yani. Öyle bir hisse arkadaşlar. Gitti mi tavan tavan, geldi mi taban taban geliyor. Yani dikkat edilecek rakamlar bunlar. Şu anda da dirençte yalnız, onu da söyleyeyim. Dirençte şu anda 1.75'lerde de direnci de var. Sabah belli olur zaten. Bir tavan daha açtı mı zaten bir şey kalmıyor ki 200'e. 200'e bir şey kalmıyor yani. O yüzden stop loss'la beklemek lazım. O dirençte sıkıntı çıkartmasın diye size. O direnci kırabilir mi? Vallahi arkadaşlar orada düzeltme hareketi gibi görünüyor. Kırarsa zaten yani düzeltme hareketi değil, o yeni bir trend deriz ama şu anda endeksin durumu malum. Hissede hedef görmüş. Yani stop loss'la beklenir yine. Yani daha fazla yükselişi o 200'ü kırıp üstünde kapanış yaparsa sorarsınız, bakarız yeni hedefine. Olabilir mi? İhtimal var ama sadece bu hisseye özel olmaz o. Bütün hisselerde yükseliş olur zaten öyle bir durum olursa. Evet, endekste yükseliş olur zaten. Çünkü endekse göre zaten hisse düzeltme yapıyor şu anda. Peki geçtim arkadaşlar.